Sofralarımızdan herkese merhaba. Bugün de yine üç güzel tarifle karşınızdayız. Bunlardan biri aslında bir öğün kıvamında çok leziz bir pilav. Bakalım diğer eşlikçileri nelermiş. Bugün güzel bir pilav yapacağız. Bu acem pilavı, Özbek pilavı olarak da geçiyor. Daha çok Kahramanmaraş bölgesinde yapılan pilavlardan biri. Özellikle Maraş fıstığıyla birlikte yapılıyor. Gerçekten çok lezzetli. İçinde hem eti hem sebzesi hem de pilavı olan tüm yemeklerin birleşimi gibi oldukça besleyici ve doyurucu bir pilav. Ben bu pilav için mutlaka kuzu eti kullanıyorum. Çünkü kuzu eti çok kolay piştiği için pilavla beraber pişme süresi de ortalama aynı oluyor. Ama dana eti kullanacaksanız etinizi mutlaka önceden haşlamış olmanız gerekir. Hatta haşladığınız suyu da pilavınıza kullanıyor olabilirsiniz. Kuzunun da eğer sert bir kuzuysa belki bir ön taşım kaynatmanız çok daha lezzetli hale getirebilir pilavı. Ama ben bugün zaten soğan onu güzelce kavurup mühürleyeceğim için pilavın suyuyla da beraber havuçlarla birlikte oldukça lezzetli bir şekilde pişecek. Şimdi öncelikle bir tane soğanı şöyle yemeklik şekilde doğrayacağım. Etle soğanı başka bir tencerenin içinde kavuracağım. Havuçla kuru yemişleri ayrı bir tavanın içerisinde. Bunun sebebi şu, et suyunu saldıkça havuç da yumuşayıp birbirinin hem rengini hem görüntüsünü bozmasınlar istiyorum. O yüzden aynı tencerenin içinde sırayla kavurarak kenara alarak da yapabilirsiniz. Şimdi şöyle soğanları atalım. Et zaten kuzu eti, çok yağlı bir et. O yüzden tereyağı ilave etmeyeceğim ama biraz sıvı yağ ile birlikte şöyle soğanları kavuracağım. Diğer tavanın içine de şöyle biraz zeytinyağı ama buraya tereyağı ilave ediyorum.
Soğanlar hafif pembeleştikten sonra eti içine ilave edeceğim. Şimdi diğer yandan artık havuçları soyup doğramam lazım. Havuçları kibrit şeklinde doğrarsanız çok daha lezzetli ve şık oluyor. Burada yaklaşık 1,5 su bardağı kadar pirinç var. 1,5 su bardağı pirinç için 3 havuç kullanıyorum. Bol havuçlu bir pilav oluyor bu. Bol da kuru yemiş olacak içinde. Kuru yemiş olaraksa soyulmuş Maraş ya da Antep fıstığı ve soyulmuş çiğ badem kullanıyoruz. Tuzsuz çiğ bademin soyulmuş hali. Kabuklu bademiniz varsa suyun içinde bekletip kabuklarını kendiniz soyabilirsiniz. Aynı şekilde fıstıkları da kabuklu bir şekilde temin edip kendiniz soyup bu hale getirebiliyorsunuz. Ben şimdi soğan biraz pembeleşmeye başladı. Artık etini ilave ediyorum. Önce yüksek ateşte etini mühürleyeceğim. Burada bol yağ erittim, görüyorsunuz. Bu pilavın aslında tüm yağını oluşturmuş olacak. Bir de orada kuzu etinin kendi yağı var. Şu soğanların uç kısımlarını alıyorum. Etin her tarafı kavrulduktan sonra kapağını kapatıp kendi suyuyla pişmesini sağlayacağım. Şimdi burada kızgın tereyağının içine önce bademleri atıyorum. Sonra da fıstıkları ilave ediyorum. Bunlar beraber kavrulacaklar burada. Diğer yandan havucu şöyle ortadan ikiye bölüp boylamasına da üçe bölüyorum. Şimdi her birini şöyle kibrit şeklinde tekrar doğruyorum. Artık et mühürlendi. Biraz da buharını versin ve kendi suyunda yumuşasın diye artık kapağını kapatabiliriz. Diğer yandan havuçları doğramaya devam edelim.
Bu şekilde kibrit kibrit doğramanız bu pilav için çok uygun oluyor. Artık bademler rengini değiştirmeye başladı. Doğradığım havuçları içine atıyorum. Şimdi hem fıstık hem badem hem havuç burada birlikte güzelce kavrulacaklar. Ve daha sonra yumuşamış ama suyunu daha sonra çektirdiğim etin içerisine atacağım. Çünkü etin suyuyla beraber tekrardan yumuşamalarını istemiyorum. Artık kapağı böyle açık kalsın. Zaten yeterince yumuşadı. Suyunu çekmiş olsun. Havuçlar o bütün sararmış rengini yağa bıraktılar. Bu güzel kuru yemişli ve sarı renkteki tereyağlı sosu birazdan suyunu çekince etin içine ilave edeceğim. Artık altını kapatıyorum ki çok daha fazla yanmasınlar. Artık suda beklettiğim pirinci süzeceğim ve pirinci bol suda yıkayacağım. Pirinci 3-4 su yıkamamız çok önemli. İçindeki nişastasının tamamen suyla beraber çıkmasını sağlamış olursunuz. Etlerle beraber biraz da kavrulsunlar diye pirinçleri hemen etin üzerine ilave ediyorum. Pirinç pilavı yaparken kavurduğumuz gibi pirinci kırmadan böyle nazikçe etle beraber yavaş yavaş kavuruyorum. Artık tuzunu ilave edebiliriz. Hem et bütün tuzunu çekmiş olur hem de pirinç çok daha güzel kavruluyor.
Pirinçler de yeterince kavruldu. Ben artık pilavın suyunu ilave ediyorum. Şöyle pirinçle etin üstünü geçecek kadar su kattım. Hemen en üst kısmına da bu tereyağında yaktığımız baharatlı ve havuçlu karışımı ilave ediyorum. 1-2 dakika birlikte kaynayacaklar. Sonra altını kısıp en küçük göze alıp yavaş yavaş etin suyuyla ve lezzetiyle beraber pilavı demlendireceğim. Şimdi bu güzel pilavın yanına şöyle mayhoş, oldukça da şifalı güzel bir şerbet hazırlayalım istiyorum. Bir de zeytinyağlı kereviz yapalım. Kerevizi daha önce armutlu yapmıştık ama kerevize yakışan bir meyve daha var, o da ayva. Yine bol portakal soslu ayvalı güzel bir zeytinyağlı kereviz hazırlayacağız. Şimdi tencerenin içine öncelikle su koyacağım. Su kaynadıktan sonra hibiskusları içine atacağım. Birlikte kaynayacaklar. Bütün aromasını ve rengini verdikten sonra da her şerbette olduğu gibi bunda da şekerini en son ilave edeceğim. Hibiskus iki şekilde yapılabilir. Birincisi kaynar suyun içine hibiskusları attıktan sonra demlendirebilirsiniz. Yani demleme tekniğiyle de yapabilirsiniz. Tencerenin kapağını kapatırsınız. Bir 10-15 dakika kadar birlikte dinlenirler. Dinlendikten sonra şekerini katabilirsiniz. Veya eğer balla yapacaksanız en güzel yöntem demlendirerek yapmanızdır. Çünkü balı kaynatmamız biliyorsunuz balın doğası gereği mümkün olmayan bir şey. Eğer kaynatırsanız bir süre sonra zehirlenmeye ve zehire dönüşmeye başlıyor. Dolayısıyla ballı bir hibiskus şerbeti yapacaksanız bence kaynar suyun içine hibiskusu attıktan sonra demlendirin ve demlenmiş, dinlenmiş, süzülmüş şerbetin içine bal ilave edin ılıkken. Ama biz bugün toz şekerle yapacağız. O yüzden birlikte önce biraz onları kaynatacağım. Kaynayan hibiskuslu şerbetin içine şekerini atacağım. Şeker eridikten sonra da süzeceğim. Hibiskus oldukça yararlı, aslında nar çiçeği olarak da geçebiliyor. Şöyle hafif mayhoş, kuşburnuna benzeyen tadı ve rengi olan çok güzel, çok yararlı bir bitki. Özellikle yağ yakımında da çok etkili ama tabii ki şekerli olanı değil. İçebiliyorsanız şekersiz haliyle belki çok az biraz balla tatlandırarak içerseniz gerçekten oldukça şifalı. Ama biz bugün pilavın yanına böyle bir komposto tadında olsun istediğimiz için şekerli bir şekilde pişireceğiz. Ben çok lezzet kattığına inandığım için şöyle çubuk tarçın, karanfil ve kakuleler ilave edeceğim. Bu hem daha baharatlı hem de daha yoğun kıvamlı olmasını sağlıyor aromasının. O yüzden öncelikle su kaynasın. Şimdi gelelim ayvalı kereviz yemeğine. Kereviz yemeği gerçekten ayvayla ve portakal sosuyla, yani ekşi bir şeylerle birleştiği zaman oldukça lezzetli oluyor. Kereviz herkesin yemediği, biraz kendi karakteristik lezzeti dolayısıyla herkesin çok sevmediği bir sebze, evet biliyorum. Ama bu kök sebzeyi güzel meyvelerle taçlandırırsanız oldukça lezzetli oluyor.
Ayvayı hep et yemeklerinde kullanıyoruz ama ayva aslında bazı sebzelerle de çok yakışıyor. İşte bunlar genelde kök sebzeler oluyor. O yüzden ben de bugün kerevizi ayvayla yapacağım. Öncelikle hiçbir şeyi kavurmadan çiğden de yapabilirsiniz. Ya da şöyle biraz soğanları karamelize edebilirsiniz. Ben zeytinyağlı yaparken hem rengi hem tadı değişmesin diye her şeyi sırasıyla çiğden üst üste dizerek yapıyorum. Bu dizme kısmını da en zor pişenden en kolay pişene doğru sıralıyorum. Genelde soğanlar hep en altta olur ki sebzeler direkt tencereyle temas edip yanmasınlar. O yüzden şöyle piyazlık şekilde soğanı doğruyorum ilk başta. Şimdi tencerenin en altına öncelikle soğanları koyuyorum. Daha tencerenin altını yakmadım. Hepsini çiğden sırasıyla dizeceğim. Daha sonra çok zor piştiği için ayvaları ilave etmek istiyorum. Ortadaki çekirdekli kısmını alacağım ayvanın. Çok minik küp küp de doğrayabilirsiniz tüm sebzeleri. Belki öyle arada kereviz olduğu bile anlaşılmaz. Zeytinyağlı patatesle ayva yiyormuş hissi olur ve çocuklarınıza kereviz yemeyen herkese kerevizi yedirebilirsiniz. Ben böyle elma dilim şeklinde çok daha lezzetli buluyorum. O yüzden şöyle öncelikle ayvaları alta diziyorum. Şimdi kerevizleri soyacağım. Kereviz biliyorsunuz soyması oldukça zor kök sebzelerden biri. Şuradaki çok topraklı kısımlarını tıpkı karpuz soyar gibi şöyle dışarıdan, yukarıdan aşağıya doğru dış kabuğunu sıyırarak soyuyoruz. En kolay soyabileceğiniz yöntem budur. Bir tane daha kullanabiliriz diye düşünüyorum.
Şimdi onu da tıpkı ayva gibi elma dilimi şeklinde doğrayacağım. Şimdi ben iki tane portakalın suyunu kullanıyorum. Ekstra hiçbir su ilave etmiyorum. Ama portakalınız tekse ve suyu az çıkacaksa mutlaka biraz da sıcak su ilave edebilirsiniz. Ben sadece portakal suyu ve zeytinyağının o muhteşem aroması birlikte pişerken çok güzel kıvamlı bir sos oluşturuyor bu zeytinyağlı yemeğinde. O yüzden sadece ikisinin suyuyla beraber pişirmeyi daha çok seviyorum. Şöyle iki tane portakalı sıkacağım. Normalde zeytinyağlı yemeklere şeker ilave edebilirsiniz. Şekerli daha çok seviyor olabilirsiniz. Özellikle Ege bölgesinde bol şekerle tüketiliyor zeytinyağlılar. Ne kadar çok soğan koyarsanız o kadar da çok şeker ilave ediyorsunuz ama portakal zaten oldukça şeker yüklü bir meyve ve zaten çok güzel ayva ile beraber bu yemeğe sos katacak, lezzet verecekler. O yüzden ben ekstra şeker kullanmaya ihtiyaç duymuyorum. Daha tatlı bir zeytinyağlıya damağınız alışıksa üzerine toz şeker de serpebilirsiniz. Zaten iki portakalın suyu oldukça yemeğin içine su koymuşum kadar sulu olmuş oldu bile. Şöyle üzerine tuzunu gezdiriyorum. Bol zeytinyağıyla pişiriyorum. Artık ocağın altını yakabilirim. Öncelikle harlı ateşle birlikte kaynayacaklar. Sonra altını kısıp çok kısık ateşte pişireceğim. Kerevizin aromasını ve lezzetini çok fazla seviyorsanız üzerine birkaç parça kereviz sapı da atarak birlikte pişirebilir. Daha sonra piştikten sonra saplarını içinden alabilirsiniz. Ben artık su kaynadı. Kaynayan suyun içine kuru hibiskus yapraklarını atıyorum.
Şöyle 4 tane karanfilim, bir çubuk tarçınım, birkaç tane de kakulem var. Zaten hemen rengini vermeye başladı. Nar çiçeği olduğu için gerçekten nar kadar renkli oluyor. Hemen kıpkırmızı oldu bile. Çok fazla değil, sadece 5 dakika kaynatacağım. Bütün renk geçtikten, o karanfilin ve tarçının bütün aroması çıktıktan sonra şekerini ilave edeceğim ve süzeceğim. Şimdi ortalığı toparlayıp şerbetin son halini yapalım ve onu süzdükten sonra şöyle berrak kıpkırmızı bir şerbet hazırlayalım. Şerbetimiz iyice yoğunlaştı. Çok koyu kıvamlı da olabilir. Siz bunu kavanozla buzdolabında saklayıp servis edeceğiniz zaman suyla beraber biraz açarak ve incelterek servis edeceğiniz sürahinin içinde de kıvamını dengeleyebilirsiniz. Şimdi şeker eriyene kadar biraz karıştıracağım ve hemen süzeceğim. Artık zeytinyağlı kerevizimiz de kendi suyuyla beraber pişti. Onun altını da kapatıyorum. Pilavımız da demlendi. Şimdi hepsinin sunumunu gerçekleştireceğim ama şekerin tamamen erimesini bekleyelim. Gerçekten kıpkırmızı, oldukça kıvamlı bir şerbet bu. İnanılmaz da güzel kokuyor. İçindeki bütün aroma geçsin diye şu şekilde süzüyorum. Bunu şişeleyerek dolapta bekletebilirsiniz. Dediğim gibi dilediğiniz zaman, içeceğiniz zaman biraz daha içine su katarak ya da yazsa eğer bol buzla servis edebilirsiniz. Ben şimdi rengini ve kıvamını görün diye şöyle hemen 2 bardağı sıcak sıcakken servis etmek istiyorum. Kakule, karanfil ve tarçın da çok güzel bir aroma katıyor. Ben bunu demledikten sonra yazın bol buzla soğuk çay gibi de servis ediyorum. Çok soğuk hali de gerçekten çok güzel oluyor. Bu şekilde sıcak sıcak kaynar kaynar da kuşburnu çayı gibi tüketebileceğiniz bir şerbet ama onu da belirtmek istiyorum. Şimdi zeytinyağlı kerevizden alalım. Ayvanın etten sonra en çok yakıştığı şey kesinlikle kereviz olmalı diye düşünüyorum. Bu portakal suyu ve zeytinyağı ile birlikte de soğanın lezzetiyle beraber gerçekten yumuşacık bir kıvamda oldu. Sırf sosu bile inanılmaz güzel gözüküyor.
Portakal suyunun ve zeytinyağının sapsarı rengi burada sosla da kendini göstermiş oluyor. Şöyle bir iki dal kereviz sapıyla da süsleyebilirsiniz. Artık pilavı da servis edebilirim. Gerçekten tek başına bile yanına hiçbir şey istemeden tüketebileceğiniz oldukça lezzetli, besleyici ve doyurucu, inanılmaz güzel bir pilav bu. Mutlaka denemelisiniz diye düşünüyorum. İçinde hem badem, hem antep fıstığı, hem kuzu eti var. Hem de havuçla beraber oldukça lezzetlenerek piştiler. Kahramanmaraş'ın en güzel lezzetlerinden biri. Şöyle biraz da karabiberle servis edelim. Bugün de yine birbirinden lezzetli, farklı ama bir o kadar yine bizim içimizden olan lezzetlerle karşınızdaydık. Bir başka gün yepyeni tariflerle tekrar burada olmak dileğiyle. Hoşça kalın.